Merhaba arkadaşlar. Edebiyat Öğretmenliği bölümünden 2023 yılında atanabilmek için kaç net yapmam gerekir sorusuna 2022 KPSS'deki verilerimizi kullanarak cevap vermeye çalışacağız. Evet, Edebiyat Öğretmenliğinden 2022'deki aday sayımız 34.203'tür. Bu giren kişilerden 1839 kişilik bir kontenjan ayrıldı ve bu kişilerin ataması yapıldı. En düşük puanla atanan kişi de 80.10 puanla atanmış oldu. Şimdi hesaplamaları 2022 KPSS'ye göre yapacağımız için buradaki girmiş olduğunuz 4 ayrı testin ortalamalarını vereceğiz. Genel kültürden, tarih, coğrafya, vatandaşlıktan 60 sorudan 18 netlik bir ortalamamız çıktı. Genel yetenekten 30 soru Türkçe matematik olmak üzere 60 sorudan oluşan genel yetenek testinden 20 net ortalamamız çıktı. 80 soruluk eğitim bilimlerinden 35 net ve 75 soruluk ÖABT'den yani alan bilgisi testimizden de 28.8'lik bir ortalamamız çıktı. Şimdi burada verileri ben size verirken hani bir çalışma stratejinizi daha etkili geliştirin diye yardımcı olacağım. Fakat taban puan 80.10. Bir sonraki sene bu taban puanda mı kalacak? Bunun belirleyicisi kontenjanımız olacak. Yani eğer ki 1839 değil de 3000 kontenjan verirlerse bu <clears throat> 77'lere, 76'lara düşebilecek. Veya kontenjanı azaltıp da işte 1100, 1200 veya 800 gibi kontenjanlar verilirse 84, 85, 83 gibi puanlara yükselebilecektir. Birazdan size netlerden bahsedeceğim. Bu netlerden hangileri bize 80.10 puan aldırır? Bunu belirteceğim. Fakat bunu belirtirken de yine ortalamalarımızı baz alacağız 2022'deki. Yani eğer sınav 2022'ye göre daha zor gelirse, yani genel kültürün ortalaması 15'e düşerse, genel yetenek işte 17'ye düşerse, eğitim bilimleri 30'a düşerse, ÖABT 28'den 20'lere düşerse, o zaman burada bahsettiğim netlerden daha düşük netlerle atanabileceksiniz. Ama 2023 sınavı daha kolay gelirse, buradaki ortalamalarım yükselmişse bahsettiğim netlerden daha yüksek netler yaparak atanmanız gerekecektir. <clears throat> Evet, hesaplamalarımızda Z ve T puan kullanırız. 4 ayrı testten sınava girersiniz. Genel kültür, genel yetenek tek kitapçıktır fakat iki ayrı testtir. Burada her bir testten almış olduğumuz, yapmış olduğumuz netin önce Z puanlarını alırız. Yani ortalamaya çıkarıp standart sapmaya böleriz. Daha sonra T puana çeviririz. 10 ile çarpıp 50 ile toplarız. Çıkan sonucu da katsayısına göre çarparız. O yüzden ortalama ve standart sapmaları yerleştirdik. Mehmet adlı öğretmen adayımız 40 net yapmış genel kültürden. 40 eksi 18.8 diyeceğiz. Yani yaklaşık olarak 22 netlik bir puan buradan gelecek. Çıkan sonuç 10 ile çarpılıp 50 ile toplanacak. Oradan çıkan sonuç da 0,15 ile çarpılacak. Çünkü P121 puan türlüsü hesaplanırken genel kültür, genel yetenek %15 etkili, eğitim %20 etkili, alanda %50 etkilidir. Demek ki en kıymetli netleri nereden yapacağız? Alandan yapacağız.
Evet, genel yetenekten Türkçe matematikten 30 net yaptı. Burada P3 hesaplanırken bu memurluk atama puandır. Çift senelerde geçerlidir. 2022, 24, 26 gibi 79.56 aldı. Eğitim bilimlerinden 45 net yaptı. Yani bu netler çalışan öğrencilerin yapabileceği netlerdir. 78.44 puan aldı. Şimdi ÖABT'ye baktığımızda 28 ortalamalık bu sınavdan 55 net yaptı öğrencimiz ve 80.35 puan alarak atanmayı başarmış oldu. Yani dengeli bir sınava hazırlanan öğrenci varsa, işte haftanın belli günlerinde tarih, coğrafya, belli günlerinde Türkçe, matematik, belli günlerinde eğitim ve alan çalışıyorsa ortalama bu netlere ulaşır. Peki Ayşe adlı öğrencimiz genel kültürden 26 net yaptı. Yani oldukça düşük bir net yaptı. Genel yetenekten 23 net yaptı. Yani Türkçeyi yaptı, matematiğe hiç dokunmadı. Matematik yapmadan da atanabilir miyim sorusunun cevabı burada olacak. Eğitim bilimlerinden 35 net yaptı. Yani bu da yine 80 soru üzerinden çok düşük bir nettir. Bunu yaptı öğrencimiz. P10'dan 67 aldı. ÖABT'ye girdiğimde bakın çok yüksek bir net yaptı. Yani 68 net yaparak 80.31 aldı ve atanmayı başardı. Demek ki genel kültür, genel yetenek ve eğitimdeki zayıflığımızı, eksikliğimizi veya hiç çalışmamışız oralara, tamamen alana yüklenmişiz. Alan bu eksiklikleri telafi edebiliyor mu? Gördüğünüz gibi edebiliyor. Eğer alanınızda çok iyiyseniz, dershane öğretmenleriyseniz, alandan 68'lerde netler yapabiliyorsanız, eğitim GK'ya şöyle göz atmanız yeterlidir atanmak için. 80.31 alarak atanmanız gerçekleşebilir. Fatih adlı öğrencimiz genel kültürden şov yaptı, 53 net. Genel yetenekten olağanüstü performans gösterdi. Sözelci olmasına rağmen 50 net yaptı. Buradan 94 gibi bir puan aldı ki çift senede bu puan alırsa direkt zaten memur olarak atanabilir. Eğitim bilimlerinden 70 gibi üst düzey bir net yaptı. P10 puan türü 99.65. Fakat bu öğrenci dengesiz çalıştı. Alana hiç bakmadı. Ben nasıl üniversitede gördüm dedi. Ve ortalamanın bir net civarında üstünde yapmış olsa da 29 net yapsa da bakın puanı 79.94'e düştü. Burada genel kültür, genel yetenek ve eğitimdeki o yükseklik alandaki düşüklüğü telafi etmiyor bakın. Niye? Alan %50 etkili. O yüzden mutlaka alanda belli bir seviyenin üstüne çıkmamız gerekiyor. Fatih'in atanamadığını gördük. Evet, Sema'ya baktığımızda genel kültüre iyi çalıştı 45 net, genel yetenek 30 net, eğitim bilimlerinden 61 net, ÖABT'den de 46 net yaparak yani dengeli bir çalışma, dengeli bir dağılım sağlayarak ne yaptı? 80.20 alarak atandı. Yani buradaki püf nokta şudur. Eğer matematik, vatandaşlık, eğitimden program geliştirme, ölçme gibi konulara çalışmak istemiyorsan ne yapacaksın? Alana yükleneceksin. Alana yüklenip alanda 65 netleri ve üzerini gördüğün zaman orada yapmadığın, çalışmadığın dersleri çok rahat bir şekilde telafi edebilirsiniz. Arkadaşlar bir sonraki programımızda görüşmek üzere.